Far Cry Primal'da en büyük kurtu avlayacağız diyeceğim ki. Hop, nasıl saldırıyor bana? Gel buraya. Gel bakayım buraya. Gel gel. Bugün tam havamdayım. Hatırlarsanız geçen videoda en büyük ayıyı avlamıştık. Oha. Aha, bir tane daha geliyor. Hop. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bunu avlamamız lazım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öldü. Of. Dur. Of. Oo, mamutlar bize saldırıyor hepsi aynı anda. Evet, şuradan şunu da alalım. Ardından da yola koyulalım arkadaşlar. Şuna şöyle. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Geldik sayılır. 200 metre. Bir şey daha bakacağım. Tamam. Şu beyaz çizgiden gitsek daha iyi olur. Şöyle hatta ben bir tane kaplan çağırayım. O kaplanın üstüne gideyim. Çağırana kadar zaten geldim. Evet kaplanım, gel bakalım. Üstüne bir bineyim. Zaten çok hızlıydın. Of, sıkıştım. Heh. Geldik. Şimdi buradaki avcıyla konuşacağım diyecektim ki adamı yemişler. Kurtlar adamı yemişler.
Walqua. Snide Guang.
Oo.
Walqua Guang.
Kurta bak. 3 tane kurt var. Hop. Ne oluyor? Daha yeni başladı görev biz. Yavaş. Yavaş, daha yeni başladı be.
Göreve başladık. Tamamdır. Şunun da derilerini alalım. Ya beni izle, beni izle. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet. Buraya kadar geldik. Tamam, şimdi buraya aşağı inelim. Hadi bakalım. Hop, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Evet. Şimdi buraya geldik. Tamamdır. Kurt izi burada. Oo, mağara ayısını öldürmüşler be.
Snag wasarwal, Pars gurdala, Shwada shwadish, Hasarya urgi, Ischans marim wash.
Mağara ayısını öldürmüşler. Şimdi ayak izleri de buradan devam ediyor zaten. Aha, arkadaşlar gördüğünüz gibi bir timsah. Oh, aşağı gitti. Arkadaşlar isterseniz bir timsahı öldürelim. Bir dakika. Zillalar nerede? Ha, buradaymış. Ben de zannediyorum yukarıda. Siz de çok ses çıkarıyorsunuz ya. Bakın arkadaşlar. Oy abi. Azıcık daha yakınlaşacaktım. Niye böyle yaptı? Öl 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 öl. Oh, kazandım kazandım oh. Oh, kazandım. Ya isterseniz derisini de alalım. Evet. Buradan bir araştırma daha.
Snag wasar pischan bagwai, walkurgi, Daki sitram guash.
Oh. Abi bir dakika, gergedan avlamaya ihtiyaç var.
Arkadaşlar göstereyim. Burada bir tane daha şeye ihtiyacım var. Gergedan avlamaya. Evet, geldik. Ayak izlerini takip ediyoruz. Aratmamız gereken yer burası. Balık yemişler.
Pischams, Pischamans, Fadas Naigua Sarbar, Baiska Huhada, Tu Shrauman Sakwa.
Nehirden toplanan şeyleri yemişler. Balıkları. Tamamdır, hepsini öldürün. Evet, pati izleri buradan. Bir bakalım şu kurtlara. Aha, burada mızraklar var. Kırılmış bir de.
Sushalheim Snaigua Sardi.
Şimdi ya buradan gitti ya da buradan.
Dramarsh.
Ben buradan gitmeyi seçiyorum.
Urgi Baida, Urgi Tashla Sakwa. Marwa Sushalheim Shrauman Tarshas.
Of, bayağı sisli bir yer çıktı. Hop, kurt kurt kurt. Of. Ya artık. Gel gel sen gel. Hop ya bak. O zaten bana saldırınca. Evet. Buradan gidelim. Sis olduğundan kimse birbirini göremiyor. Evet. Burada bir izilalı daha ölmüş.
Natashla Sushalheim Sakwirsh. Urgi Pa.
Aa, burada beyaz kurt. Beyaz kurt burada. Gel gel. Gel kaplan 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 neredesin? Beyaz kurt burada. Gel. Beyaz kurt. Hayır, o değil, o değil, o değil. Beyaz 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 ama. Abi. Sen beyaza saldıracaksın ya.
Tamam ha. İşaretledim, tamamdır. Kaplan o bana beyazı getireceksin dayı. O beyazı bana getireceksin. Ben şunu da vurayım en iyisi. Bu daha güçlü. Bu daha güçlü vurur. Hadi. Gel buraya. Kaçış yok. Seni avlayacağız. Aa, öldürdük. Evcilleştir.
Ni.
Bir dakika, dur, dur. Niye evcilleştirmiyor? Ya bu ne abi? Ne oldu anlamadım. Ha, tamam anladım. Tamam anladım. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Biz orada 3 tane şey görmüştük.
Dwas naigua sarati.
Evet.
U baidata urnim.
Sen tak kardı diyor. Biz 3 tane şey görmüştük. Kurt, beyaz kurt. İşte onlardan birini avladım. Şimdi ikincisini avlamak için. Sonra son bir tane kaldığında artık kaçamayacak. Çocuktan bir tane Wolverine avlamam lazım. Tamamdır. İki mızrağı gitti ya. Evet. Artık 6 tane mızrak taşıyorum. Güzel. Hadi bakalım. Buradaki ilk beyaz kurtu avladık. Şimdi ikinci beyaz kurtu avlamaya gidiyoruz. En sonunda en güçlüleri kalacak. O zaman ben Bloodfang Sabertooth'u harcamayayım da ayı gelsin, ayı. Ayıyla daha iyi iş yaparım. Bloodfang Sabertooth zaten ondan daha güçlü diyeceğim ki. Bak sen saldırma, saldırma. Bağır sadece. Bir daha gelmesin. Şunlardan da alayım da. Hayvanlarımı canlandırayım. Oo. Hadi bakalım. Doğru diğer beyaz kurtu. Şimdi bu yoldan.
Evet. Geldik sayılır. Aynen. Pati izlerine bakıyoruz, bakıyoruz. Ve burada bir İzilalı ölmüş. Ayı çıkabilir misin? İnceleyeyim. O.
Snaiguasar Sushalain Bagwai. Hasarwada.
İzilalı var.
Walshanti.
Tamamdır. Güzel. Şimdi. Aha. Aha. Bu kim? Aha Venjalı. Vallahi Venjalı. Gel gel kardeşim gel abi.
Guar Sushalain.
Walguamash, Sushalhaindramash.
Kurtlar geliyormuş.
Walguaiwa, Uwangwan Wal Shitauga.
Ha, liderleriyle birlikte geliyormuş kurtlar. Hadi bakalım. Gelsinler bakalım. Kim daha güçlüymüş. Bir dakika, ne oldu ya? Kurt orada mı? Dur şöyle bir bakayım. Aynen ta orada. Yok gel sen gel. Biz seninle rahat avlarız. Ama ilk önce nelerle avlayacağımı seçmem lazım. Tamamdır. Güzel mızrakla bu. <clears throat> Aha. Bir tane kurt saldırıyor. Abi. Ay beni koru. Of. Ya bu ayının bir... Ayı ne yapıyorsun ya? Kurtarsana beni. Ya İzmirliler birlikte saldırıyor işte. Gel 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 tamam. Tamam tamam tamam. Beni bırak gel gel. Hemen şimdi beyaz kurtu avlayacağız. Ama ilk önce tıfılları avlamamız lazım. Şunu al, şunu al. Abi hayır, iki kişi saldırmayın. İki kişi kötü oluyor. Aldım. Gel gel, beyaza gidiyoruz gel. O değil, o değil, o değil.
Heh tamam, güzel güzel güzel. İşaretledim mi tamamdır, öldü. Ama çok kaçıyor bu ya. Sorun orada, çok kaçıyor. Onu ben alacağım kardeşim. Evet güzel güzel. Ayı onu serbest bırakmayı. Ayı onu serbest bırakmayı. Hadi hadi hadi. Abi bu kurt nereye kadar kaçacak anlamıyorum ya. Ha bir kere vurmuş Allah'a şükür. Abi ben kaplanla daha iyi iş yaparım abi. Bunu bir saattir yakalayamıyor. Olmaz ki böyle. Heh. Onu takip et. Abi çok uzaklaşıyor. Vuramadım. Gene vuramadım. Gene vuramadım. Neden vuramıyorum? Ben takip edeceğim o zaman. Gel buraya. Heh. Vurdum Allah aşkına. Koş yakala, koş yakala. Bundan sonra kaçırmayacağım. Çok uzadı bu ya. Çok uzadı. Gel buraya. Güzel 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 sıkıştırdık. Of, son anda vurdum. Son anda vurdum. Evet evet evet. Of, oha ben öleceğim. Ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Bana vuruyorlar. Öldü mü?
Aiwabi Changa Swansh Subi Mas Naiguasar Sushalaim Waika.
Bu ne lan? Bu ne abi? What?
Çok saçma sapan bir şey oldu. Tamam, şimdi son bir tane kaldı, hadi. Son bir tane de bu beni bu kadar zorladıysa o sonuncusu ne kadar zor olacaktır. Tahmin bile edemiyorum. Bayağı uzun bir av olacak gibi gözüküyor. Güzel. Buradan geldi. Abi o sonuncusu ne kadar zor olacak. Abi bir dakika. Bir dakika, kaçmasın diye şey yapayım o zaman. Ben kaplanın üstünde durayım. Gel bir gel gel gel.
Tushi.
Ye bir yemek. Ben senin üstünde durayım. Ayı da yapardım diyecektim ama ayı da bir türlü yakalayamıyor. Ops, buradan geçemiyoruz. Tamamdır. Heh, burada. Araştır.
Supi mas naiguasar. Sushalain chasara. Kroadas pushpushra.
Arkadaşlar
Nawa langman. Anfraji.
uzakta olamaz dedi. Çünkü taze kalmış o. Yani orada bir tane taze kan bulmuş. Yani bu yüzden uzakta olamaz. Evet, pati izleri burada. Güzel. Hadi bakalım. Bayağı uzun bir av oluyor ya bu. Bu ne be? Kaç kişi var? Bir tane izi varmış. Aha.
Alchi snaiguasar sushalain jarta bipasha.
Evet.
Palu urgicha.
Bunda da taze kan varmış.
Aish snaiguasar nizda shanti.
Çok şu an yakınlarda olmalı. Pati izlerine göre gidelim.
Al. Ya. Aa, sıkıştırdık. Of. Bayağı canımı azalttılar. Bu kaç can veriyormuş? 3. Neyse şimdi buradaki şeyi inceleyelim.
Sushalain chaudabar. Kwanawa.
Aha. Aha.
Sugimas snaiguasar shanti.
Gerçeği burada.
Snaiguasar.
Gel koş koş koş.
Haikwaris chlauma.
Koş bunu abla. Evet gerçeği bu. Canı çok hızlı azalmıyor bu. Bu gerçek, bu gerçek. Bu gerçek. Son olan bu. Evcilleştireceğimiz olan bu. Güzel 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 güzel. Koş koş koş. Şundan biraz daha yap. Tamamdır. Şundan yap, şundan yap. Ay ne oluyor? Yakıt da atayım. Uf. Of ne oluyor orada? Dur hemen arı bombası, arı bombası. Sen avlaman gerekeni abla. Güzel vurduk da. Bu arada bu kurtlar da bayağı sürüce dolaştığı için zor oluyor. Oh işte öldüm. Öldüm abi, öldürdüler beni. Herkes aynı anda saldırınca demek ki böyle oluyor. Ne yapacağım o zaman? Zehir bombası atayım, akılları karıştı. Birbirlerine saldırırlar. Aynen, tamam. Tamam. Ama 300 metre uzağa koymuşsunuz. Ayıp oluyor ama. Nasıl? Öldüm bildiğin ya. Gel buraya kaplan gel. Gel onu avlamanın yolunu buldum ben. De bir kez olsun benim yanıma gelir misin?
Tushi.
Ne? Ha şuraya şey koyayım. Odun odun odun. Böyle trap koy. Güzel. Sakın trap'e basayım deme. Tamamdır. Şuna da koy. Güzel. Hadi şimdi bunları yanımıza çekmeye zamanı. Hop, aa geldiler. Şurada tuzağa çek, tuzağa çek, tuzağa çek. Hadi gelemiyor mu? Hadi bakayım. Aa canı hala aynı. Beni öldürdü ama canı hala aynı. Aa, gitti gitti gitti. Bir dakika. Evcilleştir, evcilleştir. Gel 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 bekle. Bekle bekle bekle. Olduğun yerde kal bak. Seni evcilleştirmek istiyorum bak.
Ve artık benimsin. Saldır, saldır, saldır. Saldır şunlara. Arkadaşım parçala. Parçala şunu. Parçala şunu. Of. Lan ne zor bir avmış lan. Hadi bakayım. Artık en güçlü kurt benim. Gidin bakayım siz. Oh be, avladım be sonunda. Artık benimsin. Gel bir seveyim seni. Koçuma be abi, çok güzel lan. Baya güzel, baya güçlü. Arkadaşlar sıradaki videomda göstereyim. Şöyle en büyük mamutu avlayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar sıradaki videom, yani bugün yeni video gelmeyecek. Yani bugün iki video çekemeyeceğim. Maalesef zamanım kalmadı arkadaşlar. Üzgünüm ama yarın söz iki video gelecek arkadaşlar. Elimden geldiğince iki video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Size kırmamaya çalışıyorum. Evet, yarınki videomuzda arkadaşlar en büyük mamutla olan kavgamızı başlatacağız. Ve bu kurt bayağı güçlü çıktı. Bayağı uzun bir video oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.